Bitkiyi her tarafına denk gelecek şekilde döndürebiliyor, döndürebiliyorsanız, yani böyle bir fırsatınız varsa çıkartmak, döndüre döndüre böyle her köşesine su gittiğinden emin oluyorum. Eğer döndüremiyorsam da bu ince uçlar zaten her yere yetişmemi sağlıyor. Dolayısıyla şu anda suladım yavaş yavaş. E, bitkiye toprağa suyu içiriyorum aslında. Suya boğmuyorum. Bu önemli bir detay. Yavaş yavaş sulamamı yaptım. Ne kadar sulayacağım? Aslında içinde bulunduğu kabın dörtte biri kadar diye düşünebilirsiniz ama e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Suladıkça altından su gelince, su gelinceye kadar aslında sulamaya devam edebilirsiniz. Bu bize yaklaşık çok uzun bir süre, bir hafta gider ama yine dediğim gibi siz yine kontrol edip bakarsınız. Evet, bitkimiz artık sulandı. Gördüğünüz gibi aşağıya su çıktı ve bu onun için yeterli demektir. Su içinde bırakmıyoruz. Böyle bir mesela şu anda yeterli. Birazcık sallıyorum o fazla su gitsin diye. Evet, salladım. Tamam. Artık her yerinde sulandığından eminim artık. Bu şekilde kabına geri koyabilirim. Daha fazla su akmaya devam ediyorsa süzdürmeye mutlaka musluğun kenarı ya da bir yerde birazcık süzdürülmesine dikkat edebilirsiniz. Çünkü su içinde olmasını istemiyoruz köklerin. Hiçbir tür bunu istemiyor. Dolayısıyla suyunu süzdürüp öyle yerine koyuyorum. Artık bu bitki benim için sulanmış demektir.